Merhaba arkadaşlar, bugün yeni videoya karşınızdayız. Çok korkuyoruz. İşgal ediyorlar zombiler. Bunlarla savaşmak için hazırız burada. Şimdi video çekeceğiz. Yanımda Mert var. Merhaba Mert.
Merhaba Yiğit.
Şimdi savaşacağız onlarla. Bakın arkadaşlar, size bir ipucu göstereceğim, inanmıyorsanız. Ben bir tuzak kurmuştum. Bakın sizin gördüğünüz gibi benim evimi işgal etmeye çalışıyorlar. Geliyorlar. Mert sen onları hallet.
O içinden zincir çıktı arkadaşlar.
Bakın ben buraya tuzak kurmuştum. Zombiler burada üstünden geçip ipin bam diye patladı. Şimdi işgal etmeye çalışıyorlar. Bir sürü zombi dolu. Biz de bundan çok ürküyoruz her gün. Evimizi işgal edecekler diye. Burayı yarısını işgal almışlar gibi bakın. Patlayan yerler onların sayılır. Buraya da geliyorlar. Şimdi mecbur zombi eti yiyeceğim, daha yeni oyuna girdim. Bazen olmuyor arkadaşlar. Bak gördüğünüz gibi zehirlenmedim. Şimdi bunlar var işte, koyunları.
Bana baksana abi.
Koyunlara da yazık değil mi ya?
Abi bana baksana. Bana bak.
Kapıyı kapat Mert bir dahakine.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi bir tane iksir var. Onu içince görünmez oluyorsunuz. Ya. Ben zombi öldürüp zombi eti yemem ya.
Bakın. Çabuk çabuk kalk. Sen bize lazımsın. Kapılarını okuyalım çabuk. Gel. Çabuk.
Hadi.
Yerleri kapat. Ses etmesin zombiler. Hadi. Gelmesinler buraya, giremez. Girmemelerine izin vermemeliyiz. Çabuk saldırıyoruz.
Çok korkuyorum arkadaşlar. Arkadaşlar gidecek. Köpek de bana hızlı koşuyor be. O köpek ışınlandı.
Dur, diğer köpeğimi de çağıralım.
Abi ya ben yemek yiyeyim.
Gel al buradan.
Acayip açım. İki açlığım iki kaldı.
Yemek var.
Örümcek basmış evimizi. Saldırıyor.
Ay,
Öldürdüm iki vuruşta. Sen bana vurdun. Köpek bu niye bizi vuruyor? Sana saldırmıyor.
abi öldür ya şu köpeği.
Niye sana saldırıyor?
Abi ben başka bir şey.
Bana vurdun diye. Bana vurdun ya.
Abi
Git git sen.
bas git abisi.
Bana vurdun diye daha.
Yanlışlıkla vurdu. Ne kıymetli köpeğim var.
Onlar beni korumayı çok sever. Hadi köpek gelin koşun.
Abi yemek yemek.
İşgal ediyoruz. Dur, yemek alacaktık doğru. Burada vardı galiba.
Nerede çabuk.
Hemen çabuk yemem lazım. Karpuz karpuz.
Aklım bir kaldı.
Gel al, burada et var.
Abi çabuk ver. Öldüm, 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 öldüm.
Gel.
Çabuk ver.
Gel burada al sandıktan.
Hangi?
Bu sandıkta.
Bu. Abi köpeğim bana vuruyor ya. Bütün köpeklerim.
Sit.
Abi öldürdüm ya.
Sit.
Öldürdüm. Ay ya.
Ya. Arkadaşlar köpekleri öldürdü. Mert yine gelecek. Bunları almayacağım ben.
Ayrıca köpeklerini öldüreceğim. Öldürmem lazım.
Öldür.
Ya kaç kaç. Da. Ay yanlışlıkla.
Dur sit. Dur.
Ya otur ya. Öldürmeyin bu evdeki köpekleri.
Öldün mü sen?
Evet. Küçük köpeklerim var ya. Pardon arkadaşlar. Eşyalarımı kırıyorum. Evet. Evet.
Hadi saldıracağız.
Ya benim başka şeylerim de vardı. Almışsın abi.
Ha al buradan al, birkaç tane lazım olanlar. Gel. Ha buradan lazım olanlardan al.
Burada.
Ha buradan.
Kılıç lazım.
Devam ediyoruz arkadaşlar.
Lazım olanları al.
Ha tamam dur.
Üstün var zaten bir kere.
Hı? Tamam bunu koy.
Üstü koy. Hadi çabuk saldıracağız.
Koy. Şu kafalık var.
Tamam hadi çabuk. Kılıç olan al işte var.
Kuru kafam.
Tamam hadi çabuk.
Kuru kafa yok.
Yanına yemek al buradan. Benim var. Tamam. Ben bir tane yararlı sütten alıyorum.
Ben de alayım. Bir de balık.
Çabuk çabuk. Koşacağız. Hadi Allah. Hadi gel.
Gelin. Kuru kafam gitti ya.
Gel beni takip et. Çabuk beni takip et çabuk.
Tamam da
Zombilerin nereden geldiğini anlayamıyorum.
kuru kafam gitti.
Bir şey olmaz hadi.
Şeylerden, onunla zombilerden sığınıyordu.
Çabuk çabuk. Koş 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 koş.
Görmüyordum.
Gel. Aha bunları gebert.
Bu ne ya?
Tekte.
Ben bunları gebertmemiş miydim?
Çabuk gidiyoruz. Onlar burayı işgal etmeden biz onları gebertmemiz lazım.
Çok korkunç bir olay.
Yıkıyorum arkadaşlar.
Sabah olmuş yok ki.
Sonra
Yanlar ev ya.
evin arkalarını kontrol et. İşgal etmek için hazırlanabilirler.
Aham da karnım acıktı.
Yanına yemek al demiştim ben.
Ah. Ya sütü boşa içti. Sütü boşa içmişim. Ya ne olursun sen.
Zombi var kafasında. Altın kazma. Ne yapıyorsun lan sen?
Ha, havuç. Havuç. Bir de
Bunları toplayalım da atarız.
yeterli yemeğim yok.
İçeri al.
Ya, aha, akşam oluyor. Allah Allah.
Eyvah. Çabuk. İçeri girmem lazım çabuk. Bunları gebertmemiz lazım. Dışarı çık, savaşacağız.
Abi açlığım 4 kalmış. Ben basıyorum yemek aldım.
Ben kral. Açlığımı
Buraları da patlatmasınlar. Evim gider. Çok emek verdim ben buraya. Of. Of zombiler of.
zombileri öldürme şansımız var.
Hadi çabuk. Evin içini kontrol ediyorum. Girmiş olabilirler. Şimdi hiçbir şey yok. Gel hadi savaşmamız lazım.
Ay, ben yemek.
Gelsene.
Tamam, takip ediyorum. Kapıyı kapatma.
Karanlık oldu. Çabuk. Her an gelebilirler. Burada bekleyelim.
Ay. Abi ben yemek almaktan sonra açlığım 3 kaldı. Ben yemek.
Mutfaktan al.
Ha abi buradan şey alayım havuçlar falan.
Al. Mutfakta bir sürü yemek var. Mutfakta bir sürü yemek var.
Aldım bile burada.
Çabuk.
Bunlar ha, 10 tane daha havuç. Havuçlarını yiyeyim.
Çabuk gel. Allah. Allah Allah Allah. Allah Allah Allah. Şu an hiçbir şey yok gördüğüme göre.
Ha tamam ben. Allah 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 Allah.
Şu an hiçbir şey yok.
Dışarılara bakalım, belki creeper falan var.
Aa, şey sesi çıktı. Zombi sesi duydum. Sen?
Evet. Burada.
Kesin bir yerde zombi var. Evin içine mi girdiler?
Hayır. Arkamızda olabilir.
Arkamda bir şey yok. Şu an hiç kimse yok. Ama eminim duyduğum ses. İçeri girelim.
Ben
Bugünlük bu kadar yeter.
yatalım, sabah devam ederiz.
Hayır, yarın devam ederiz.
Bakayım.
Arkadaşlar bir sonraki bölüme sonra devam edeceğiz. Siz bunu beğenirseniz ben devamını getireceğim. Bölüm 2'de bölüm 2'sini izlersiniz. Bölüm 2 Zombilerin işgali bölüm 2 arkadaşlar. Şu an bile korkuyorum arkadaşlar. Hadi görüşürüz arkadaşlar. Bölüm devamını siz izleyin, beğenin, abone olmayı unutmayın.